Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte hepsiburada üzerinden alışveriş yaparken kredi nasıl kullanabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Kolaylıkla alışveriş kredisi kullanabilirsiniz. Bunun için sepetinize belli başlı ürünleri ekliyorsunuz. Ürünleri ekledikten sonra burada isterseniz hepsiburada'nın hemen al sonra öde, taksitle öde seçeneğini tıklayabilir ya da size özel çıkan bankalar tarafından alışveriş kredilerini kullanabilirsiniz. Bunun için kredi kullanmak için kendi TC kimlik bilginizi doğru bir şekilde sisteme giriyorsunuz. Tüm bilgileri onaylıyorsunuz. Şartları, formları dolduruyorsunuz. Bu şekilde hepsiburada üzerinden krediyi kullanabilir. Alışveriş yaparak o kredinizden faydalanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.